Yeah. Alright. Matt, Young Bego, Mapsili. Khontkar, Red Keys. Oh. Senelerdir koşuyorum bak fark yok. Paraları yakıyorum bak fark yok. Vizyonuma taş koymaya çalış tabi sektör sikik dolu senin gibi. Duvarda resmi üstü delik deşik. Düşman her yerden saldırıyor fakat henüz yenilmedim. Mahallemde herkes bilir. Yordamını bozuyorsan işin bitik. Dalga istemiyorsan belanın mı peşindesin? Taksit yok peşindelik. Kalk ki çok konuştun sana zehir. Bile yok ki aslında bu ironi, çünkü dalga zehirin ta kendisi. Kendini bilmeyen adamı sikiverir. Oğlum gerçek sokak müziği bu. Wave işi saat ara izimi bu. Köşeler kapıldı çoktan para dizisi bu. Vizesiz geçiş yok sana kim verdi izini? Attırıyorum betini. İyi betimledim durumu eski ve besili. Besin zincirinde yara veren meküri. Çağırın panteri aslına derini sonra getirin ganimeti. Aslan benim bilirsin yerimi, kimse bükemez belimi. Ama sen yakından tanırsın zemini. Yükseklik korkunu yenişin seni sallandırmamla birleşik. O yüzden teşekkürü borç bilesin. Hep tersini mi yapacağız bu front flip? Örgütlendi tayfam yerim cockpit. 45 bin fitten atacağız senin no strings. Kont Matt Bixie Young B and Butter Beats. High quality shit none other than Red Kiss. Çift taraflı bant bu yapışır her türlü çok pis. Ağzına sakız üstüne tarz biz. Pis yok hiç kimseyle sikmişim topunu like John Wick. Freaky saldım like Captain moving bus shit. Khontkar, I can never lose what you thought. What I do. What you thought, bitch.
Bu kim?
Ben.